Selamünaleyküm, hayırlı geceler. Saatler 3.10 oldu. İzmir çalışmalarını bitirdik. İzmir'de 10 koşulu program var. Ankara ile ilgili çalışmalarımızı da kanalımızda bulabilirsiniz. Onları da paylaştık. İzmir kalabalık bülten olması itibariyle benim de biraz rahatsızlığım devam etmesi itibariyle üstten böyle bir geçtim. Size gördüğüm isimlerden bahsedeceğim. Belli noktalarda cazip gördüğüm atlar var. O cazip isimlerden de bahsedeceğim. Öne çıkarttığım isimler var. Sürpriz beklediğim ayaklar var. Bunlardan bahsedeceğim. Biraz üstten geçmeye çalışacağım. Kusura bakmayın. Çok fazla detaya inemedim. Yani kalabalık koşu 10 koşu program hem de ayaklar kalabalık olunca her atın detayına indiğimiz zaman çıkamıyoruz işin içinden. Yani 6-7 saati bulur o. Yine de gözümüz gördüğü kadar bir şeyler söylemeye çalışacağız. Evet, abone olup beğendiysek bunlar önemli. Yani 1200-1300 kişi bir video izliyor. 100-150 tane beğeni geliyor. Yani %10 bile değil. Bizde ücretli bir şey yok. Sizden hiçbir şekilde ücret talep etmedik. Yani bir beğeni, bir abone olup izleyip izlerseniz, bizi o şekilde destek verirseniz bu bizi sevindirir. Tabii motive eder. <laughs> Yani başarı, başarısızlık son 15 gün içinde bayağı bir coştuk. Arada başarısız programlarımız olsa da İnşallah böyle devam ederiz. Evet, birinci koşuda başlayalım. Biz abone olup beğendiysek saat 15.45'te start alacak ilk altılı. Handikap 15 dişi bir koşuda başlıyoruz. 4 ve yukarı İngilizler 1900 çimde koşulacak. Ben 5 safkanı ayrımsız olarak değerlendireceğim burada ama bir cazip isimle başlayacağım. Nevzat Avcı da 5. kez bir araya gelecek olan 7 numara Shine Evie. Ben son koşusunu çok fazla kale almıyorum ama altıncılıkları bana göre değerli. Güzel altıncılıklar bana göre. Yani burada eğer bir sürpriz patlayacaksa ilk altılı birinci aya bir sürprizle başlayacaksa bu Shine Evie ile başlayabilir. 6 numaralı Lady Enem ve 2 numaralı Anna Henrietta buranın sigortaları zaten mutlaka kuponlarda bulunması gereken isimler. 8 numaralı Rainfall koşun liderini alırsa, bugün Mustafa Çek deklaresi görüyorum üzerinde. Koşun liderini alırsa durmayabilir. Bu isme dikkat edelim. Bir de 9 numaralı Wind of Love. Erhan Aktoy 4. kez bir araya gelecek. Henüz kazanamasa da bu 9 numaralı Wind of Love'a da dikkat çekmek istiyorum. 7, 6, 2, 8 ve 9 benim burada ayrımsız olarak değerlendireceğim isimler olacak. İkinci koşu Maiden 3 yaşlı İngilizler 1200 için çoğu yeri anlatmadan geçeceğim. Kısa kısa geçeceğim. Hem video uzamasın hem de ben bir önce yatağıma kavuşayım. <laughs> Hepimiz yatalım. Bu koşuda 5 numaralı King Usta Enes Üstün'le ikinci kez bir araya gelecek. Ben çimi yapabileceğini düşünüyorum bu Papa Krem yavrusunun. Burada ilk sıradan şans verdim. 9 numara Greska Hişman Çizik de buranın en kuvvetli atı. Kazanması da bu isimde normal sonuç olur. 4-9'dan sonra burada sürpriz cazip isimler yazabiliriz. 11 numara Partici o da ilk kez çime çıktığında başarısız bir koşu çıkardı ama tekrar izlemekte fayda var. Greston yavrusu. 12 numara Suade de benim takip ettim ama belli sorunların olduğunu düşündüğüm bir isim. 77 günlük arayla geliyor. Bir dişlik yarışı yapabilir. Nevzat Avcı da almışlar üstüne. Daha sonra 4, 9, 11, 12 dedik. 5, 9, 11, 12 dedik. Bir de 4 numara King of Thor. Onda yeri olanlar değerlendirebilirler. Özellikle 5, 9, 11, 12 burada değerlendirilebilir. 4'te daha sonra. Evet, 3. koşu şartlı 4. 4 ve yukarı Araplar 1600 metre kum pistte koşulacak bu koşu. Bir numara Shift Nefesini ben biraz daha değiştiğini gördüm çalışmalarında. Yine cazip bir isimle başladık. Zaten bizim işimiz eşek aramak. Muhtar eşek kaybolsa bizi aratacaklar. Shift Nefesi benim burada Joker temsilcisi, ilk şansı vereceğim isim olacak. İnşallah beklediğim performansı bize sergiler. 4 numara Uzun Mehmet mutlaka olmazsa olmazlarımızdan, kuponlarda bulunsun, son ikinciliğinden sonra güzel bir koşu bize izlettirebilir. 11 numara Kenan'la aradan geldikten sonra yapmış olduğu 5.liği değerli. Normalde bu çalışma atı ben galoplarında sürekli iyi görüp koşularını yansıtamadığını görüyorduk. Yani ne kadar önersek de koşularına bir şekilde yansıtamıyordu ama son koşunda 5.liğinden sonra Kenan'ı burada değerlendirilebilir. 1, 4, 11 olarak kesebiliriz. Yeri olanlar 6 numaralı Sille Tokat, 3 numaralı Holigan, 7 numaralı Oğlumutlu gibi isimlere şans verebilirler. 1, 4, 11 biraz daha ön planda. Evet, dördüncü koşu şartlı 3. 2 yaşlı İngilizler 1200 çim. Yani çok fazla da burada ayrıntı yok açıkçası. İlk koşusunda 6. yaptıktan sonra bir sonraki koşusunu sürpriz yaparak kazandığını düşünüyorum. 6 gayana falan gelmişti. Grotter yarın muhtemelen güzel bir AGF alacaktır ama ben Ekürlerden 4 numara Hottico tarafındayım. Burada ilk koşuda 4. yaptıktan sonra bir sonraki koşuda yaptığı olduğu ikincilik bana göre çok güzel. 5 kiloluk da bisiklet avantajı var bir numara Safkan'a karşı. Ekür de avantajı var. Bence 4 numara Hottico koşuyu kazanmaya çok daha yakın diye düşünüyorum ben. Tabi rakibi 1 numaralı Globetrotter olacaktır. 4 öncelikli, bir daha sonra diyebilirim burası için. Biraz da hızlı geçmiş oluruz. Evet, 5. koşu ikinci altılı ganyan da burada başlayacak. Handikap 16 bir koşuda 4 yaşlı Araplar 1200 çimde koşacak. 3 numaralı Yiğiter'i öneri olarak buraya bırakmak istiyorum. İki defa koştu Mehmet Kaya'yla. 3. kez bir yere gelecek. Son çim yarışını kazanmıştı. Ondan önce bir yedincilikten önce bir kumda kazanmıştı. Çim kum fark etmeden koşu kazanmayı başarabiliyor. Uzun zamandan sonra çıkmış olduğu çim yarışını kazanması da çok değerli. Yiğiter bence burada yine kazanmaya yakın isim olacaktır diye düşünüyorum ben. Burada sizlere öneri olarak bırakıyorum. Tek veya alternatif tek bugün kesin bir şey söyleyemiyorum hiçbir at için. İkinci altılı ganyanın da ilk ayağı olması itibariyle zor geçebilir. Eğer burada Yiğiter kötü koşarsa, benim beklediğim koşuyu yapmazsa 1 numara Doğankan, 4 numara Çam Sakızı, 6 numara Canova ve 5 numara Naif Oğlum gibi isimlerin burada şansı olur diye düşünüyorum. Hatta başka tuttuğunuz isimler varsa yazabilirsiniz. Yani Büyük Tınas falan burada kaliteli isim. Umutoğlu ona kez daha kaliteli isim. Bandırmalı. Yani burada tuttuğunuz isimde değerlendirin. Ben 3 numaralı Yiğiter'e biraz daha yakınım.
Yani zor koşu olduğunu anlatmak için yanına rakipleri sayıyorum açıkçası. Evet, 6. koşu ilk 6 gayre son vereceğiz. Maiden 3 yaşlı İngilizler 1200 çim. Yani ben burada diğer atları sayarım burada hepsini. Bunu da var, bunu da var gelir diye 300-400 liralık bir oyun olur, kafanız karışır. O yüzden bir tane atı, iki tane atı ön plana çıkartmaya çalışıyorum. Yanında zaten tuttuğunuz isimleri mutlaka değerlendirin diye özellikle söylüyorum sizlere. Evet, bu koşuda ben koşuyu kazanmasını bekledim. Yine bir isim var ama yanına bir tane çok sürpriz bir isim denk geldi bana. O yüzden onu tek olarak öneremedim. İki atı ön plana çıkardım. Daha sonra arkasına bir 3 at daha önerim olacak. Tabii uzun geniş oynayacaklar için. 12 numara Plan Line normalde koşuyu kazanması normal sonuç olacaktır burada benim için. Çalışmalarındaki performansı, görüntüsü falan harikaydı bu ismin. Şartlı bir de İstanbul'da yarış hayatında başladıktan sonra güzel bir ikincilik elde etmişti o gün. Tan Yıldız'ın arkasından %35 AGF'si vardı. Bir sonraki koşuda kötü bir koşu çıkardı. Sıkıntı yaşadı sanırım. 7 ay ara verdi. 7 ay aradan sonra AGF çıktı koşuda yine <laughs> bir saniyelik, tam hemen hemen bir saniyelik farkla bir altıncılık elde etti. Daha sonra kısa vade altı uzun mesafeye çıkardılar atı denemek için sanırım. Şimdi o koşudan sonra görüntüsü kısa mesafeye geliyor. Bence çok şanslı ama burada 11 numaralı Mystic Touch benim dikkatim çekti. Bugün Nevzat Avcı deklariste var üzerinde. Yani Totos'una aldanmayalım bu ismin. İlk kum koşusu zaten kum 4 boyda startta kalmış. İkinci koşusu altıncılığı bence çok güzel. Son koşusu da yine Plan Line'la aynı koşuda 2000 metre kısa vade altı çim koşturmuşlar. Bugün bize farklı bir koşu izlettirebilir bu Yıldırım Bey temsilcisi. 11 numaralı Mystic Touch'a da ben dikkat diyorum. Yarın buradan para da yiyebiliriz yani güzel bir koşuda çıkartabilir bizim için. 12-11 bende ön planda. 5, 8 ve 3. Bu üç isme daha sonra şans verdim. Sky of Thunder'ı ben şablon dışı attım. Neden? Çünkü benim kriterlerim var. Sürekli izleyicilerim biliyor. Maiden'da yıllık kazancı 100 bin lira geçtiği zaman ben o atı Maiden'da önermiyorum bir daha. Artık başka yerden gidip çıksın diyorum. Benim böyle kriterim olduğu için bir numara Sky of Thunder'ı şablon dışı aldım. Siz tutuyorsanız yazabilirsiniz. Ben takıntılı bir insanım bu konuda. 12-11 bende önde. 5, 8 ve 3 rakip olur diye düşünüyorum daha sonra çizgiden sonra. Çay içelim, uğurlu çayımızı. Evet, 7. koşu ikinci altılı devam ediyoruz. Handikap 16 bir koşu. 3 yaşlı İngilizler 1600 kumda koşacak bu koşu. Sinan Akşın'la 9. kez bir araya gelecek olan 25 numaralı Barry bende burada çok ön plana çıkıyor. Bu hatta mutlaka değerlendirebiliriz. İnşallah cazip çıkar yarın. Daha sonra 3 numaralı Baba Selim. Nevzat Avcı ile yine zaten yarın Nevzat Avcı yarış almazsa çok güzel para verir bu İzmir. 1 numaralı Kingsa bu da diğer bir şanslı. Daha sonra 9 numaralı The Gift ve 7 numaralı oğlum Fırat. Benim burada şanslı gördüğüm diğer isimler. 5, 3, 1, 9, 7 burada ön plana çıkarttığım isimler. 5 biraz daha ön planda.
Uzun uzun anlatmayacağım. Zamanınızı almayayım. Zaten 10 koşu var. Neden önerdiğimi bazı atları sadece anlatıyorum. Evet, 8. koşu kısa var 8. Davide Franco koşusu. 4 ve yukarı İngilizler 2000 metre kum pistte koşacak bu koşu. Burada da dileyenler 7 numaralı Wise İşman çizik deklaresiyle tek olarak değerlendirebilir. Zor bir koşu olacak. Deliver koşu liderini alacak. Wise Bastini nasıl koşacak? Burası önemli. Bastini bir koşu önde gidiyor, bir koşu sprinte kalıyor. Ne yaptığı belli değil bu ismin. Eğer ki ön tarafa gidip Deliver'la yarışırsa o zaman Wise'in daha çok işine gelir. Wise ve Scratchy gibi isimler yakın takip edeceklerdi o zaman. Deliver'ı bozarsa Bastini işimiz çok kolaylaşacak. Alternatif tek aday olarak Wise değerlendirebiliriz. Değerlendirmek istemeyenler, başka yerde teki olanlar 2 numara Skilaçi ve 1 numara Deliver gibi isimlere burada şans verebilirler. 7 bende bir tık daha ön planda, öneri olarak bırakabilirim buraya. İzmir bana biraz zor geldi açıkçası. <coughs> Evet, 9. koşu Maiden 3 yaşlı İngilizler 1200 çimde koşacak bu koşu. Burada ayrımsız şekilde önerim olacak benim. 1 numaralı Arutan, 4 numaralı Blow the World, 5 numaralı Cumali Dayı, 7 numaralı Fogibella ve 8 numaralı Moksha. Ben bu 5 ismi ayrımsız olarak burada değerlendireceğim. Totoları belli, uzun zamandır meydanda olan artık atlar var, bir türlü çıkamıyorlar. At atlama sorunu olanlar var, sıkıntılı atlar var. Yani Cumali Dayı Kadir Tokaçoğlu'na gidip bu koşuyu kazanabilir. Benim 5 at yazdığıma beni pişman da edebilir. Veya Blow the World Mustafa Çekek'le kazanıp beni burada 5 at yazma pişman da edebilir. Ama Arutan kilo cezası yemesine rağmen Müslüm Baydan gibi jokere üstüne atıp, yani apranti alıp 3 kilo avantaj sağlayabilirdi. Neden Müslüm Baydan'a devam etti? Kilo dezavantajını sağladı kendine. Dezavantaj yarattı kendine. Ben Arutan'ı o yüzden merak ettim. Denemek istedim. O yüzden 1, 4, 5, 7, 8 olarak 5 atla burayı değerlendirmek istiyorum. Evet, 10. ve son koşuya geldik. Handikap 15 bir koşu. 4 ve yukarı Araplar 1900 kumda koşacak. 4 isim yine ben de ayrımsız olarak burada herhangi bir sıralama vermeden yukarıdan aşağı doğru böyle bir öneri yapacağım. 1 numaralı Hattuşa, ismini unuttum arkadaşın. Efe Akpınar'la ikinci kez bir araya gelecek burada. Son 5.'den sonra burada güzel bir koşu bize izletilebilir. Gerisi cazip olur. Belli bir sıralama yok ama burada ben numara sırasına göre yukarıdan aşağı oynuyorum şu an. 4 numara Alaçatı Ağası çalışmalarını beğendim. Gökhan Gökçe çok iyi tanıyor bu ismi. Son Çin 5.'den sonra tekrar kuma dönüyor. 14 tercih kulvar çekmiş. Alaçatı Ağası güzel bir koşu bize izlettirebilir. 6 numaralı Bölük Bey Nevzat Avcı ile 5. kez bir yere gelecek. Bunda da tercih kulvar var. Son ikinciden sonra formunu devam ettiriyor diye düşünüyorum. Ve 10 numaralı Ateş Bilek Onur Yıldız'la ilk kez deklariyor. O da son ikinciden sonra çok müsait sikleti var. 52,5 kilo gibi. Burada mutlaka güzel bir koşu çıkartacaktır. 1, 4, 6, 10 benim ayrımsız olarak son koşuda değerlendirdiğim isimler oldu.
Hakkınızı helal edin. Çok fazla dediğim gibi kalabalık koşular olduğu için İzmir'de detaylara inemedim. Çok fazla detay arayamadım. Çalışmalardan, derecelerden, tanıdığım, bildiğim gidişattan falan baktığım kadarıyla sizlere bir şeyler sunmaya çalıştım. Hepinize hayırlı geceler diliyorum. Bol şanslar olsun.